Come help us!
Gelip bize yardım et diyor douchebag. Tamam çık. Çık yardım edelim. Kimi döveceğiz?
Man the gate! Don't let them through! Give us the stick, humans! Fuck you, Drow Elf!
<laughs> Tamam, bunlar da herhalde yan mahallenin çocukları.
Come get it! Guys, find the stick of truth while we defend the fortress!
Bunlar da elf rolündeler.
Aye, aye!
Çubuğu almak istiyorlar.
Aye, we're not playing pirates, Clyde!
Biz de çubuğu koruyacağız.
Douchebag, this is your chance to prove yourself.
Başın pahasına. Yok, başka bir şeydi galiba.
Hold off the asshole elves at all costs!
Şey diyor, ne olur ne pahasına olursa olsun aptal elflerden çubuğumuzu koru diyor. Gel buraya gel.
Butters!
Ha, şimdi vurdum. Savaşa başlıyoruz onunla. Tamam, çok güzel. Hop hop, iki kişi olmayın.
Do it, douchebag. Kick these elves' asses.
Git diyor, bu şey elflerin poposunu tekmeyle bunu yapabilirsin diyor.
Suck it! You're wounded, douchebag.
Oo, blokladım mı? Tamam, çok güzel blokladım.
Potion will heal you. Here.
Tam vurabilir miyim artık? Ha, teşekkür ederim. Ha, heal yapıyorum, tamam. Potum var. Evet. Kraker yiyerek heal'lanıyorum. Çok güzel.
The rules say you can have one potion every turn. I asked for five.
Şey her elde sadece bir tane pot kullanabiliyormuşum.
This guy's fast, douchebag. Try to block all his attacks.
Bu çocuk hızlı. Bunun ataklarını korumaya çalış diyor douchebag. Allah. Yine korudun mu?
Well, if this job doesn't work out, at least you've got a future as a training dummy. Come on, get it right.
Tamam, bir daha bir daha koru diyor. Koruyamadım az önce. Korudum. Korudum.
Okay, if you block all the attacks, you get a counterattack.
Tamam. Şey düştü. Aa, counter attack yapabiliyormuşuz.
Look at him. Weak and helpless.
Tamam.
Kick the shit out of him.
Şimdi düştü. Poposuna vur. Poposuna. Poposuna vur. Vuramadım mı?
Awesome, you kicked his helpless ass. Now finish off these elves in the name of the Wizard King.
Ha tamam. Şey Allah. Vur vur vur. Tamam, counter attack. Poposuna sokuyor orada kılıcı. Sıra bende mi? Tamam. Ben özel yeteneğimi kullanırım. Hangisini döveyim? Hangisini döveyim? Bu canı full. Bunu dövelim. Hop. Tek attı lan zaten. Hiçbir şeye gerek kalmadı. Ben bunu bloklarım. Counter attack'imi de yaptım. Poposuna da soktum. Hadi canım. Ha, ölmedi mi? 3 HP'si kalmış. Gel buraya gel. Öldü zaten. <laughs> Tamam. Güzel combo yapınca galiba ability'lerimiz level atlıyor.
Great job, douchebag.
Daha çok vurmaya başlıyoruz. Güzel. 4 level oldu. 4 level miyiz hala? Galiba hala 4 level. Ha, 1 XP geldi. Dünyanın en iyi victory'sini falan aldım. Ha, aynı zamanda eşyalarını da aldım.
Kick their asses, douchebag. I got your back.
Okum var. Tamam, devam et, devam et, devam et. Gel buraya, ben savunurum. Herhalde artık haftalık üyelik almaz benden. Bu kadar savundum, yardımcı oldum. Oho, hep bir tane okçu çıkıyor arkadan.
You got this, douchebag.
Peki ben ok kullanabiliyor muyum? Riposting yapıyor. Ne yapıyor?
Take this.
Yeah, böyle bloklarım.
What are you waiting for, douchebag? That guy's just standing there. Go kick his ass.
Hadi gidip şunun poposunu tekmele, neden bekliyorsun douchebag diyor. Aa, aa, ne yaptı o ya?
<laughs> Oh, man, he was totally waiting for you, dude. You can't just hit him like that.
Ha, bu adam seni bekliyordu dedi. Bu şekilde saldıramazsın ona dedi.
You need to try a different tactic to damage him. Look at that archer hiding behind his friend like a wuss.
Farklı bir taktik denemelisin buna zarar vermek için diyor. Tamam.
Switch to your arrows, douchebag.
Oku çıkartacağız.
Snipe that little bitch.
Oku çıkartacağız. Smack that bitch. Ver bakayım okumu bana.
Sweet, now you can hit the guy in the back. Go
Nasıl? Ha. Oha! What the fuck? Üçlü attı. Bu neydi lan?
Take out the archer.
Şey diyor, okçuyu öldür diyor, yoksa daha fazla oynayamazsın diyor. Okçuyu ateş et yoksa daha fazla oynamana izin veremem anlamında falan bir şey dedi. Of of of, üçlü çok güzel vuruyor ya. Oha, tek attık okçuya da bu eleman bayağı iyi galiba. Tamam. Reflection yapıyor. Ne yapıyor? Ha, canını dolduruyor galiba. Evet. Bu adam senin okların için hazır diyor. Farklı bir şey denemelisin diyor. Ben ability'mi mi kullansam acaba? Aynen, ben ability'mi kullanayım, temiz. Temiz, ben ability'mi kullanayım. Al abi, 64 vurdum, öldü zaten, hiçbir şey yapmaya da gerek kalmadı. Hadi canım sen yerine git. Bu arada şey, level atladığımız için galiba bayağı güçlü vurmaya başladık. 64 ne ya? Biraz önce 26 vuruyordu, ben bayram ediyordum 26 vurduğunda. Nereye gidiyorsun diyor. Ya kediye mi dalıyorsun lan? Gel buraya gel. Gel. Kediye mi dalıyorsun sen? Adam mısın sen, kediye dalıyorsun? Gel buraya gel. Gel. Hayvanları severim ben. Öldürürüm sizin. Beyninizi fışkırtırım. Oo, bu adamların elinde yetkili ve eşyalar var. Riposting yapıyor bu. Unstoppable. Oha, kalkan çıkardı tahtadan.
Shields are super weak.
Ha.
Just hit them with your simplest hit over and over to wear them down quickly.
Kalkanlar diyor çok dandiktir diyor. Üst üste vurduğunuz zaman kırılır diyor. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Oha. Bayağı iyi vuruyorum ve yine level atladım. Şey, HP'm de artmaya başlıyor. Tamam, bunu indirelim. Şu elemanı. Bunun armorunu kırmamız için. Oha, 7-7 vuruyor buna. Evet. Bu yetkili bir adam. Biraz öncekine 34 vurduk. Bunun armoru iyiymiş. Gel buraya gel. Gel. <laughs> Tam motherfucker diyordu. Diyemedi. <laughs> Şey diyor. Güçlü ataklar arasında bu en kötüsü falandı diyor. Ha, bu da şey. Kenny'nin kardeşi Dildo. Kazandı. <laughs> Hala kainatı biz kontrol ediyoruz. Ne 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 yapıyor Cartman. Gittiler diyor.
Stick of truth. The elves got it.
Aynen. <laughs> Çubuğu almışlar bu arada. Çubuk gitmiş diyor.
Job, Clyde! To guard the stick of fucking truth.
Diyor şey.
Clyde, you are hereby banished from space and time. What? No, you can't do that. Yeah, I can.
Şey diyor. Evrenden ve uzaydan artık banlandın. Bizimle olmayacaksın Clyde falan dedi.
Yeah, this new kid may be a douchebag, but he sure can fight. Shut up, Scott. Nobody cares what you think. Anyways, we have a bigger problem now.
Şimdi daha büyük bir problemimiz var diyor.
Our entire army in order to get it back.
Ha. Şey, şimdiki görevimiz de Stick of Truth'u geri almak olacak herhalde.
Member can take care of that.
Yeni üyemiz bununla ilgilenebilir diyor.
Tweak, and Craig. I'm texting their pictures to your personal inventory device now.
Şeyde mahalleden en iyi savaşçıları bulacağız. Evet, elinde <laughs> iPhone var yalnız Cartman'ın.
Beware. The lands outside are full of marauding drow elves, monsters, and sixth graders. Be sure you're well equipped.
Şey diyor, dışarıdayken diyor elfler, yaratıklar ve 6.
Now go! Send my warriors here!
dereceden olanlar olabilir diyor.
Butters, go with him.
İyice şey eşyalarını alsan iyi olur diyor. Ha, bir şeyler aldık. Philip figürü almışız. Let token.
Guess I'm minding the shop now. You need any weapons or armor? Here's what we're selling today.
Bugün sattıkları bunlarmış. Şu an level 2 olduğum için level 2 eşyalarını alabiliyorum normal olarak. Paramız var mı acaba? 15 dolarım var lan. 15 dolarım var. Peki bunun 15-21 hata, benim elimdekinin hata neymiş?
What are you selling?
Benim elimdekinin hata neymiş?
Got some pretty good wares here.
Benim elimdekinin hatayla kıyaslayamıyor muyuz şunu? Peki equipment olarak Clyde'ın kafalı. Clyde'ın kendi üstündekilerini mi alıyoruz biz ya? Bakayım bu 18-13. Bu iyi gibi ama. Tamam ya, bu güzel, tipi de güzel, ben bunu alırım hacım. 15-21. Peki bir dakika, onu giyeceğim de elimdeki kaç vuruyormuş? 17-23 vuruyormuş. 15-21'lik şey aldım ama bu x2 iken bu x3. Bu daha iyi herhalde. Tamam, bir de görünüşü de daha güzel. Prince of Persia görünümü var. Hayda. Bir de okumuz var. Ha, yeni quest aldık bu arada. Quest'imize J ile mi bakıyorduk? Nereden çıkıyorum buradan? Ha, kapı varmış. Space. Ne oldu lan? Ha, şeyin Eric'in evine geldik. Aa, harita çok tatlı. Şu an biz okun olduğu yerdeyiz. Şurası görevimiz. Call the Banners. Buraya gidip şeylerle, insanlarla konuşacağız. Bizim grubumuza katılmak ister misiniz? Hacım diye. Güzel. Eric'in annesini doğrayabiliyor muyum? Aa, ne? Yeni ability'm var. Bu ne? Bakalım. Ha, şeye, hayalara tekme almışız. Evet, yeni yeni özelliğimiz hayalara tekme. La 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 la. La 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 la. Ya BUTTERS niye bana mesaj atıyor? Yanındayım acaba? Konuşsana BUTTERS. Mesajlar nerede? Nereden bakıyoruz? Ha. I'm supposed to learn most of Paladin, Paladin token. Saçma saçma konuşuyorlar. BUTTERS, ev anahtarı Butters'ta mı? Ha yok, BUTTERS bize ev anahtarını vermiş. Clyde mesaj atmış. Ne diyor Clyde? Fuck you, şey senin diyor koyayım diyor yeni çocuk diyor. Until showed up. Aa. Şey, sen çıkmadan önce hiçbir sorunum yoktu diyor. Sen bunu ödeyeceksin diyor.
We aren't allowed to go into the street.
Clyde bize kızdı ya.
It's such an open world, our parents don't want us getting hurt.
Bu ne oğlum? Bu ne?
Herhalde pek mantıklı bir şey değil bu. Neyse. Nereye gidiyoruz biz? Şuradayız. Buradan düz devam edeceğiz galiba. Arkadan bir dönüş var mı? Hayır yok. Düz devam edip geçeriz şuradan. Dırı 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 dırı. Kimsin oğlum? Şşt, sen kimsiniz? Dövebiliyor muyuz çocuğu?
The Wizard King says I'm too ginger to be one of the humans, but Paladin Butters lets me be his squire on the sly.
He, evet. Önce tokatladım sonra arkadaş oldum. Neyse ya, arkadaş edinmek iyidir.
Paladins seek justice for all nations.
Şunu alabiliyor muyuz? Ne bu? Şunu döveyim ben. Aça. Dövmedim. Burası bizim evdi zaten. Ben buradan üst caddeye nasıl çıkacağım peki? Üst caddeye nereden çıkacağım ya? Yol kapalı burada. Sağdan döneceğim herhalde. Zaten dünyanın en uzun caddesi değil. Kısa sürede şey yapabiliyoruz. Dıt dırıt dıt dıt. Abi şu yürüyüşler çok iyi ya. Bir de şey zıplayabilsek daha... Aa, yo, buradan da geçemiyoruz. Bir dakika ya, bir şey demişti. Bu. Ne bizim görevimiz hacım? Call the banners. Look for creators and talk about game. Ha, önce şu, tamam, dur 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 dur. Biz neredeyiz? Biz neredeyiz oğlum? Neyse ya, şu evlere gireceğiz işte. Tamam, Butter'ların evine girdik işte. Butter'ların evine niye girdik ya? Craig'in evine girecektik.
Behold, the residence of Butters the Merciful.
<laughs> Butters rezidansının şeyi.
Ah, this must be the new kid.
Evet,
We're playing,
You
yeni çocuk benim.
Dad.
play good for you.
Ha, arkadaş oldum. Dur, kadınla da arkadaş olayım. Kadın. Şş, kadın sev beni. Şş, kadın. Kadın sev beni.
Butters really is a very sweet boy.
Tamam.
I hope you treat him as you would a normal child.
Televizyonunu kapatayım. Bir yandan kitap okuyayım. Bir yandan televizyon izlenilmez çünkü. Gel bakın Butters'ın evini keşfedelim. Butters, ne yapıyorsun bakayım? Şş.
Welcome to my room.
Hoş bulduk canım benim. Oo, topunu patlattın.
Those are my minions. They help me punish society.
<laughs> Şey diyor, bunlar benim askerlerim. Cezalandırmama yardımcı oluyorlar diyor bana. Bir anahtar buldum ve 2 dolarını çaldım Butter'ın. Herhalde problem olmaz. Problem olmaz. Ne? Olmaz tabii, adam ol.
<laughs>
Bu ne ya? Hesap makinesi keşfettik galiba. Ha, gardırobundan bir şeyler çalabiliyor muyum Butters'ın? <gasps> Şaka yapıyorsun. Çok güzel gardırobu çalsaydık ya, o maske özellikle hoşuma gitmişti. Neyse. Şuradan bir şeyler çalalım. Al al al. İyidir. Al al, buradan da çal. Oo, annesinin odası. Kesinlikle bir şeyler çalmalıyız buradan. Abi 35 sent mi var ola ola koca yatak odasında? Böyle şuralarda daha yetkili bir şeyler falan yok mu? Neyse. Anahtar falan aldım mı? Garajların anahtarını aldım. Ne yapacaksam. Bu arada Butters'la birlikte Butters'ın evini soyuyoruz. O ayrı bir şey. Al bakayım şunu. O bir de Butters'larda tuvaletimi yapayım. <laughs> Aa! Oğlum çok kolay değil ya.
If it flashes, it means you get a free wish.
<laughs> Dur.
Aa!
If it splashes, it means you get a free wish.
Tamam. Tamam, bir de Butters'larda duş alalım. Böyle. Ben temiz adamım. Her gittiğim yerde duş alırım. Tamam. Şimdi Butters'ların banyosundan dışarıya teşrif edebiliriz. Hadi, hadi yürü. Hadi Butters. Ne yapıyorsun lan baba? Bakalım Butters'ların arka bahçede ne var? Yemek falan bir şey var mı buralarda? Yok, başka çörebileceğimiz bir şey yok. Tamam, bu evden çıkabiliriz. 13.50'miz var. Tamam, bir de kılıç almıştık. Güzel, karlıyız şu an. Şu an karlıyız. Şu an gayet bir savaşçı gibi hissediyorum kendimi. Şu garajların anahtarını almıştık gerçi. Gel bakayım şu garajlarına bakalım. Var mı çörebileceğim bir şey? Oo, çördüm bile. Bakayım var mı başka çörülecek bir şey? Oo, bunu da çözdüm. Aa, eldiven aldım. 4 level'lık eldiven aldım. Güzel. Burası Eric'in evi miydi? Bakalım. Cartman. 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 Evet, bu Eric'in annesi. Bu da bizim arka... Aa, dur bakayım, bir şey var burada. Çör çör ne varsa. O speed potion çördüm. Acaba Eric'in odasından da bir şeyler çörebiliyor muyuz? Bence Eric'in odasından bir şeyler çörmeliyiz kesinlikle. Kesinlikle Eric'in odası önemli bir muhit çünkü.
This is the king's room. I don't think we're supposed to be in here.
Burası diyor kralın odası diyor.
What exactly are you looking for?
Burada olmamız gerekiyor mu bilmiyorum. Ne arıyorsun diyor. Ben Eric'te ne varsa ne yoksa çörmeyi planlıyorum. Bu ne? Ha, o zaman sana tepkim bu kanka.
Sound off, Sergeant. Gee whiz, Whistle Britches.
Sana tepkim bu kanka. <laughs> Abi Eric'in dolabı falan. Neyse boş ver. Eric'in de evini çörelim de. Bir dakika. Ha, bu annesinin. Daha doğrusu ailesinin odası bu. Bu ne?
This is where the magic happens.
Metamfetamin.
Last week, Cartman's mom was here with a few men having a whole lot of magic. She was doing hand magic and butt magic.
<laughs> Şey diyor, bütün büyü burada oluyor diyor. El büyüsü diyor, popo büyüsü diyor.
This is where Cartman does magic. Smells like the wizard is brewing some potion in here.
Burada Cartman'ın büyü yaptığı yer diyor.
Some wizard stew. Oh, looks like he forgot to flush the stew.
Tamam, ben Cartman'ın şeyini ıkamıyorum. Çünkü az önce ıktım. Bir daha ıkamıyoruz galiba. Çok sık çok sık sıçamıyoruz. İn bakayım aşağı. İn bakayım aşağı. Neyse, Cartman'ın evinden de çıkabiliriz artık. Şimdi artık lanet ordumuza yeni insanlar katmanın zamanı geldi dostum. Sağdan gidemiyorduk. Buraya girdik, evet. Burası Butters'ın evi. Burası da benim evim. Değil mi? Evet. Ne yapacağız hacım biz? Kendi evimden de bir şeyler çöreyim. Ne yapıyorsun lan baba?
Oh, look, you've made friends. I'll be your friend too, sweetie. It'll make you look popular.
You can't expect me to. You're really gonna go outside with that hair?
O saçla gerçekten dışarı mı çıkacaksın diyor da annemle arkadaş oldum az önce, ben onu anlamadım. Niye annemle arkadaş oldum peki? Allah Allah. Sadece Cartman'ın evinde arka bahçe var bu arada. Şu an olduğum yeri gösteriyorsun eyvallah da bir de quest'imin gereken şeyi göstersen. Tımı Express. Bu şey side quest galiba.
Yok ya, biz buradayız da buralara nasıl gideceğiz? Şeyleri nasıl açacağız acaba? Buraların hiçbirine gidemiyoruz şu an için. 3 tane yeni arkadaşım var. Evet. Peki ben bu arkadaşlarımla iletişime falan geçebiliyor muyum acaba? Sanmıyorum. Aa, No Humans tabelasını kırıp geçtim. Yeah, geçiliyormuş. Timmy. Ha, Timmy ve ekibini çağırdım şu an galiba. Kesin elinde teyple falan <laughs> Abi. Böyle bir şey bekliyordum ben de zaten. Otobüs durağıymış burası. Tamam. Şu an buradayız. Tamam. Kardan adam. Oo, elfler çıktı karşımıza. 2 vs 4. Alırız alırız biz bunları. Sen rahat ol.
These lands hold many dangers, new kid.
Yeah, you moved to the wrong realm.
Yanlış yere taşındın adamım diyor.
Nice hair, douchebag.
Bir dakika. Önce ben mi saldırıyorum? Hayır, onlar saldırıyor galiba. Evet.
Suck my balls.
Allah. Savunamadım. Savunamadım yine.
Fuck you.
<laughs>
You're mine now.
Şimdi benimsin diyor. Ne oldu lan? Counter attack yaptım. Ha, armorunun birini kırdım daha.
This looks like a job for Paladin Butters.
Bu Paladin Butter için gibi bir şey. Aa, Butters'ı da kullanabiliyoruz. Bir dakika, bir heal'layayım.
I got your back, yo.
Tamam, heal'ladım sonra.
Huh, I'm beat. I better wait a turn before I do any more healing.
Aa, tamam, saldırabiliyor muyum peki? Evet. Aynı elde hem saldırıp hem şey yapabiliyorum. Paladin.
By the hammer of Butters! Hey!
Ne oldu? Ha.
No, no, oh, no, no!
<laughs> Abi böyle yapmayacaktık galiba. Allah. Yuh. Yuh. Çok vurdu.
Hey, look, you're bleeding.
Kanıyorum, evet kanıyorum. Teşekkür ederim. Examine. Evet kanıyorum acı. Evet kanıyorum.
It looks bad. Here, take some of this magic cure potion.
Ha, bize şey potion verdi, tamam. Cure potion'u kullanarak kendimi heal'lıyorum. Tamam. Çok güzel.
Make sure you always carry a few potions.
Debuffs removed.
Just don't get grounded for raiding the apothecary's pantry like I
Tamam, bir sus da kavga edelim ya. Tamam, ben okumu çıkartırım hacım. Ben okumu çıkartırım. Okçuyu indirelim önce.
Quitter!
Tamam, güzel vurduk. Güzel, temiz. O neci?
Much better.
O neci? Ha, o da heal'cı. Bu dalacak galiba bize.
Suck it.
Allah. Yine şey yapamadım, tutturamadım olayını. Ability mi kullansam? Hammer of Justice'ı kullandık. O yüzden ability kullanamıyoruz.
We're still doing this, right?
Öndekilere saldırabiliyoruz sadece. Şuna saldıralım. Oha. Ha, böyle böyle geri püskürttü beni.
Asshole!
Sıçtık. Allah.
Hey, I blocked it.
Butters kanıyor şimdi de. Dur ben şu okçuyu indireyim de bir hacım. Öldü mü? Öldü tamam sonunda. Abi yok artık. Ataklarını şey yaptı.
That wasn't so bad.
Ataklarını katladı. Tamam. Counter counter. Bir de poposuna pek doğru şey sokmadı galiba. Yalnız ölüyor bu. Düzgün bir healing potion'a ihtiyacımız var. Neyse sum olmuş hepsi. Kullan hacım. Hacım recover. Ye şunu. Bir tane daha yiyebiliyor muyuz? Hayır. Şunu dövelim. Abi şuna vuramıyoruz önden. Bu şey repositioning olanlara galiba önden hiç vuramıyoruz. Şey Allah. Yanlış adam yedirdik. Bunlara okla vurmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Evet, o yüzden şuna okla vuracağım. Ve öldü mü? Ve öldü. Tamam. Tamam, az, az canı kaldı. Ve öldü. Butters. Butters'ımız öldü. Ne yapacağız? Ben okla ateş etmeye devam edeyim.
Oh, shut down.
Oha 47 canı var, bu böyle ölmez. O bir vurdu abi popodan. Ha, bu böyle ölmez. Buna bir şey kullanmamız lazım. Hangisi daha çok vuruyor? Tamam, buna vuruyorum hacım. Taş kağıt makas ne ya? <laughs> Çok iyiydi dur. Taş kağıt makas oynayıp hayalarına tekme attı dur. Var mı manamız? Manamız yok. Önce bir pot kullanayım. Daha sonra saldıracağım. Her şey Butters için. Butters için oynuyorum. Butters için bunu yapabilirim. Ben bunu melee ile daha iyi döverim. Tamam. Öldü o da. Kazandık da baya baya zorlu oldu bu ve Butters'ı kaybettik. Butters yaşıyor mu? Ha, evet. Tamam, savaştan çıkınca yaşıyormuş Butters. Bunları lootladık mı bu arada? Hayır. Ayrıca lootluyoruz sanırsam. Evet. Peki eşyalarını, silahlarını falan alabiliyor muyuz? Galiba alamadık. Tamam. 4 tane adam lootladık. Güzel. Canımız ne durumda acaba? Her savaşta canımız refilleniyor mu? Gel kanki olalım seninle.
Sorry, but we can't be friends until you have more friends.
Oha! Senin daha fazla arkadaşın olana kadar biz arkadaş olamayız dedi. Vay eyvallah birader. Ben seninle arkadaş olmayacağım zaten. Gel lan buraya. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Al hatta sana al. Sana tepkim bu.
Stinging Omega.
Sana tepkim bu. Şimdi biz buradayız. Nereye gidelim? En yakındaki quest neredeydi? Ulan burada mıyız biz daha? Soldan yardıracağız o zaman.
We must get back to the quest at hand, my lord.
Şeyde görev yerine geri dönmemiz gerekiyor. Yüce şeyim lordum diyor. Butlers. Ne haber bebek?
Sure is a lot of
I'm actually faster at Facebook messaging I am at speaking. Here, this will just go a lot faster if I friend you.
Konuşmaktan daha hızlıyım Facebook'ta mesaj atmakta dedi ama.
There's some weirdo hanging out at the public storage.
Ne haber lan?
I'm not going back there.
Kanki olak mı? Şş, Allah kardan adamını dövdü, üzüldü. Özür dilerim. Kanki olalım mı? Friendship abilities ne ya? Yanlış bastım. Tamam, Kelly arkadaşımız olmuş da Kelly'nin ability'si ne acaba? Ha, şeyleri upgrade'leyebiliyoruz, ability'lerimizi. Upgrade dedim bunu. Bu kadar herhalde, tamam. Bu arada haritada yerimiz nerede? Tekrardan bakalım. Tamam, azıcık şuradan devam edeceğiz. Loy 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 loy. Loy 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 loy. Loy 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 loy. Timmy'yi çağırıyoruz galiba buradan. Allah şeye geçmişiz. Kahverengi eve gireceğiz. Buraya gireceğiz. Go go. Sonunda.
You looking for Craig? He can't play.
Craig için mi geldim buraya?
He's in detention.
O uyuyamaz diyor.
Something about flipping off the principal.
Şey.
We better get to the other guy first.
Cezalıymış, oynayamazmış. Ne dedi Butters? Ne yapmamız lazım dedi? Garajdan mı gireceğiz eve? Ne yapacağız? Hayda. Ne yapacağız oğlum? Şurada bir şey var.
<laughs> Yeah, that's funny. I'd check my drawers if I was you.
<laughs>
Sound off, Sergeant.
O zaman şeye geri gidelim. Cartman'ın yerine geri gidelim şu an. Neyse o zaman ben bu partı burada bitireyim. Beğendiyseniz ve daha fazla gelmesini istiyorsanız, daha fazla South Park videosu gelmesini istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Allah, kablom takıldı. Lan. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Çıkalım, bay bay.